Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar yine dizi çekimine gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün dizi çekimine gidiyoruz. Yani film çekimine ve tabii ki de Melina ile birlikte gideceğiz. Merhaba. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Bunu zaten kostüm denerken de söylemiştim. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hangi videoyu en çok, yani benim hangi videomu sevdiyseniz bu videonun yorumlarıyla yazın ve ben de o videonun serisini yapacağım. Yani şöyle olacak arkadaşlar. Diyelim ki ee, bir yani on tane yorum geldi mesela bu videoya. yedi kişi diyelim ki işte ee, film çekim videoları dedi. Diğer üç kişi de arkadaşlar mesela konser videoları dedi. Ben ne yapacağım? Daha çok yedi kişi olarak ee, işte film çekimi videoları olunca o film çekimi videolarını bir seri haline getireceğim. Tabii ki de illa film çekimi olmak zorunda değil. Siz hangi videomu daha çok sevdiyseniz onu yazın. Abla ben senin mesela röportaj videonu çok seviyorum. Abla ben senin ev turu videonu çok seviyorum. Böyle böyle yazın ve o, o videoları da serilerini görün. Bu arada sesim hala kötü arkadaşlar çünkü arkadaşlar bayağı bir hastalandım. O yüzden sesim böyle geliyor. Yani özür dilerim. Ve o yüzden de siz de arkadaşlar bu videonun yorumlarına benim en çok benim kanalımda en çok sevdiğiniz bir tane videoyu yazın arkadaşlar. Yani favori olduğunuz bir videomu yazın. Ve şimdi de Melina ile birlikte gideceğiz arkadaşlar oraya. Çekimleri yapacağız. Bu arada yine ben yani yine seslerimizi ben kapatacağım. Arkadaşlar bu arada habire dizi çekimiyle uğraştığım için sadece şu anlık bayağı bir dizi çekimi videoları geliyor ama artık o kadar gelmeyecek. Bir günlük falan. Öyle şeyler gelecek. Hatta Melina ile birlikte röportaj videosu da gelecek. Arkadaşlar. O zaman gidelim. Bu arada Kardeşlik filminin de finali yarın çekiliyor arkadaşlar. O kadar size çekmedim yani Kardeşlik dizisinde. İşte sadece iki tane falan çektim arkadaşlar.
Sesim bayağı kötü bu arada. Her neyse arkadaşlar, şimdi artık gidelim ve dizi çekimlerimize başlayacağız. Set yemeği falan da yiyeceğiz. Şimdi o zaman oraya doğruca gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada ıı, filmin kapak resmi için birkaç tane kişiler gelmedi arkadaşlar. Hatta onlar da ajan olarak oynayacaklar filmde. Filmdeki maalesef ajanlar arkadaşlar kapak resmi olduğu gün hastalardı ve bu yüzden de arkadaşlar gelemediler. Ve kapak resminde de olamadılar arkadaşlar. Çünkü filmde bayağı gözükecek bir karakterlerdi. O yüzden filmin kapak resmi yeniden falan yapılacak galiba. Bilmiyorum, öyle bir düşünceleri var yönetmenlerin. Hatta zaten yönetmen de oynuyor. Biz de arkadaşlar o yüzden şeye gideceğiz yani. Ajanlar da bugün gelecek zaten kostümlerini giyerek ve e, ajanlarla olan bir film. Ama filmin adını şu anda açıklamayacağız arkadaşlar. Çok merak ettiğinizi biliyorum. Hatta filmin fragmanını, filmi de ajan deyince arkadaşlar nasıl bir film olduğu konusunda birazcık şey yapmışsınızdır ve şarkıyla alakalı bir film arkadaşlar ve gerçekten de güzel olacak. Evet, ben de filme gerçekten bayıldım ve oynayacağım için de çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, Melina da çok heyecanlı. O zaman artık çok fazla uzatmadan zaten dört dakikamızı bur- burada bir şeyler anlatarak harcadık. O zaman artık gidelim. Evet arkadaşlar, geldik. Bu arada filmin de arkadaşlar e, kapak resmini shortslarıma atmıştım. Oradan da bakabilirsiniz ve burada da ajanlarımız var. Merhaba. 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 Ben arkadaşlar arkadan o ses geldiği için özür dilerim. Ve bu da arkadaşlar bizim şarkıcılığımızı ele geçirmeye çalışan Aslı. Evet, gerçek adım Aslı ama filmde Alice adıyla oynayacağım. Evet, Alice adlı oynayacak arkadaşlar. Tabii ki de Melina Melina adlı oynayacak ve ben de Mia adlı oynayacağım. Yani kendi adlarımızla oynayacağız arkadaşlar. Çünkü biz kendimiz öyle istedik. Şimdi burada bütün alanlar, her şey hazırlanıyor arkadaşlar. Ve gerçek bir konser alanını kiralayarak burada çekiliyor. Yani para verilerek çekiliyor. Normalde çünkü burada şu anda bayağı konserler olurdu, yapılırdı. O yüzden de şu anda çok mutluyuz. Ben de. Bu arada arkadaşlar hırkalarımızı da böyle uyumlu yapmaya çalıştık. Evet.
Şimdi arkadaşlar bekliyoruz böyle ışık her yerin ayarlanmasını. Ve set yemeği de yiyeceğiz arkadaşlar. O yüzden de çok heyecanlıyım. Bakalım set yemeği nasıl olacak, neler yiyeceğiz, ne yapacağız. Ve sizlerle birlik-, birlikte çekim vlogda göreceksiniz. Evet, geldik arkadaşlar. Şu anda burası gerçekten inanılmaz güzel ve burada Selin Hanım var. Evet, merhabalar. Bu arada filmdeki adlarını söylüyorum burada. Selin adlı oynayacak. Ve Esma adlı oynayacak. Merhaba. Ve Eylül adlı oynayacak. Evet, merhabalar. Bu, bu arada arkadaşlar burası gerçekten filmde kişilerin hazırlandığı yer ama arkadaşlar şu anda set alanı olduğu için set içinde saçlar burada yapılacak. Set içinde kıyafetler burada giyilecek ve set makyajı da çok güzel olacak kesin. Çünkü biz bu filmde Melina ile birlikte şarkıcı olarak oynayacağız arkadaşlar. Ve Melina ile birlikte arkadaşlar kardeş olarak oynayacağız. Böyle burada bir sürü makyaj için şeyler var ve bunlar da sette de makyaj yapılma amaçlı da varlar arkadaşlar. Ve set yemeği de dışarıda yenecek. O yüzden çok şu anda heyecanlıyım. Ben de çok heyecanlıyım. Burayı da size böyle tur yapalım, gezdirelim dedik. Arkadaşlar bu arada set için aslında buradan çilek falan da yiyebiliriz. Yeniyor mu? Evet evet, yönetmen ayarladı zaten. Set için de burada yemek yenilebiliyor. Hı, yani setin bir kalan içeceklerini falan da buradan içebileceğiz. Çok güzel gerçekten. Burada da zaten benim en sevdiğim şarkıcılığın şeyleri var. Böyle posterleri falan. Ben bu şarkıcıyı çok seviyorum. Gerçekten harika her şey arkadaşlar bizim için ayarlandı şu anda. Aa, galiba bizi çağırıyorlar. Bir dakika bakalım. Bizi mi çağırıyorlar? Bir dakika, telefon çalıyor. Alo? Ha tamam tamam. Evet tamamdır. Tamam tamam. Sizi çağırıyorlar. Şu anda set zamanıymış. He, tamam. Gidelim bu arada hırkalarımız şu anda ihtiyacımız olmayacağı için burada çıkartalım.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım şimdi. O zaman hemen gidelim vakit kaybetmeden. Bu arada arkadaşlar bu da bölüm bölüm ilerleyecek bir şey olacak. Yani biz şu anda ilk bölümünü çekeceğiz. Ondan sonra ilk bölümünde fragmanı geliyor. Ve fragmanda Melina da olacak. Çünkü ikimiz ana karakterler, yani başrolde oynuyoruz. Artık çekmeye başlayalım. Video çok uzayacak. Evet arkadaşlar, şimdi Aslı'nın, yani gerçek adı Aslı'nın şimdi arkadaşlar yerleri çekiliyor ve biz de o sırada bir içecek içelim falan diye buraya geldik şu anda. Böyle birazcık içecekler falan içeceğiz arkadaşlar. Sonra da birazcık da çilek yeriz büyük ihtimalle. Ondan sonra da yine zaten sete çağıracaklar bizi tekrardan. Evet arkadaşlar ve biz de şu anda böyle giyindik. Bu arada bu mikrofonlar arkadaşlar gerçek mikrofonlar, yanağımızdakiler. Ama açık değiller arkadaşlar. Çünkü şarkıcılarda da oluyor bunlar. Ama açık olsalar çünkü dizide bayağı bir sesimiz yankılanır ama biz yakı, ya, yankılanmaması için arkadaşlar açık değil şu anda mikrofonlarımız. Ve şu anda konser sahnemiz çekilecek. Çok heyecanlıyım ben de. Ve şimdi makyajlarımızı falan yapacak ve saçlarımız böyle kalmayacakmış arkadaşlar. Ama ilk makyajlarımız yapılacak. Ondan sonra da saçlarımız.
Evet, makyajlarımız bitti arkadaşlar ve şimdi de saç yapmaya geçiyoruz. Benim saçımın sadece arkası farklı olacakmış. Melina'nın da zaten ön saçları gayet iyi dediler arkadaşlar. Şimdi o zaman yapmaya başlayalım. İlk önce Melina'nın saçından başlanacakmış. Öyle dediler. Şöyle tokalarla tutturmaya falan çalışacağız arkalarını falan. Şöyle. Evet, saçlarımız yapıldı. Şöyle benimki böyle oldu. Bu arada arkadaşlar e, benimki de güzel oldu ama Melina'nınki gerçekten çok güzel oldu. Çünkü önlerden böyle bırakılmış ve arkası toplandığı için gayet de güzel gözüküyor. Seninki de bence çok güzel oldu. Bence ikimizinki de güzel oldu arkadaşlar. Şimdi gidelim. Çünkü çağırıyorlarmış, az önce aradılar. Artık gidelim. Evet arkadaşlar, bayağı çektik ve birinci bölümün sonunda bitirdik arkadaşlar. Ve sizlere de sadece bazı sahneleri gösterdik. Ben arkadaşlar ben arkaya müzik koydum. Yani o müzik ne diye sorarsanız ben arkaya müzik koydum. Çünkü biz konuşuyorduk. Arkadaşlar böyle şarkı falan söyledik ama onları da artık siz dizide duyacaksınız. Bayağı bir sahne çekildi aslında ama siz bazılarını gördünüz. Şimdi kıyafetlerimizi giyeceğiz. Makyajlarımızı silip evlerimize gideceğiz artık. Çünkü gerçekten öğlen falan oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.